Mevlüt Bey, bize gübrelemeyi nasıl yaptığınızı gösterir misiniz?
Hemen gösterelim. Önce bir ölçü kabımız olacak elimizde. Bunu avuçla falan yapmayı deniyoruz ama avuçta her zaman denk gelmiyor. Mesela bu daha önceden tartıldığı için bu kabın o miktarı. Mesela şu, burada çizgi vardır içeride. Çizgi kapanmış ama şu yaklaşık 1 kilo.
Evet.
Buna kompoze gübre diyor. Reklam olmasın diye gübre adını vermeyelim. Adı kompoze gübre. Herkes bilen bilir de yani.
Yani videomuza sponsor olsaydı adını <laughs> verirdik.
Evet. Şimdi arazimiz meyilli olduğu için iz düşümü pek burada işlemiyor. Çünkü eğer iz düşümü şeklinde yapsak şu ortalardan atmamız lazım. Ben yaklaşık 1 metre, 1,20, 1 metre 20 santim ocağın arkasına yarım ay şeklinde atıyorum. Şerit şeklinde gübre atacağız. Çünkü kapatması kolay olsun diye. Mesela yapalım. Şuradan başlıyoruz. Bunu bitinceye kadar eşit bir şekilde dağıtıyoruz. Bu şekilde atmamızın sebebi gömme için kolaylık sağlamak. Eğer bunu serpersek çapalamamız lazım. O da çok uzun bir iş ve ciddi maliyet gerektirir. Ama bunu gömmek kolay. Onun da bir tekniği var. Yine ben bir sürü bu konuda şey yaptım. Deneme yaptım. Mesela elektrikli vidalamaya mesela uç aldım. Böyle delmeye çalıştım. Yorucu geldi.
Burgu makineleri var.
Burgu makinesi gördüm. O da çok yorucu. Ben mesela vidalamadan sonra evin yakındaki ocaklarda mesela şeye taktım. Toprak burguyu. Matkaba taktım. Dedim hani daha güçlü olmaz mı diye. Denedim, çok yorucu. En sonunda kazmaya karar verdim. Bana kolay geldi.
Bu yöntem.
Ama şöyle bir yöntem mesela izleyeceğim burada şimdi gömerken. Şimdi bunun herhangi bir tarafından hiç gübreye kazmaya dokundurmadan hafif kazacağım, bir küçük çukur açılmış olacak. Sonra arka tarafından kazın yine gübreye dokunmadan gübre o çukura düşmüş olacak. Önceki gün size anlattığım buydu galiba.
Yani ben şimdi ilk siz bunu bahsettiğinizde şu an gömme yapmayacak mısınız diye soracaktım.
Hayır, işte şimdi onu söyleyeceğim.
Şimdi cevabını aldım.
Gömmenin de mesela yani kolaylık olsun diye bunları söylüyorum. Mesela şimdi eğer kazmayı gübrenin üzerine vurursanız gübreyi daha artık gömemezsiniz. Daha basit mesela benim kolayıma gelen şöyle yapıyorum mesela. Gübreye dokunmuyorum. Buradan hafiften minicik bir çukur açıyorum. Bakın gübre yavaş yavaş o çukura düşecektir.
Şöyle devam ediyoruz. Gübrenin etrafından dolanıyoruz. Dolanıyoruz. Şimdi bu bitince bu sefer gübrenin şeridin arka tarafından kazmayı vuracağız. Ve tüm gübremiz bu açtığımız kanala inecek ve gömülmüş olacak. Bu da
Peki Mevlüt Bey, burada kökler yakın mı? Mesela bu çukur olarak baktığımızda çok da derin değil.
değil. Zaten bunu mesela bu kazmanın derinliği kadar vursa kökler kırılacak, kökler keser. Bu yaklaşık 10 santim civarında bir derinlik açıyor. Şimdi mesela ikinci dediğimiz yani gübreyi şu an gömmeye çalışalım. Yine gübreye çok dokunmadan şeridin öbür tarafından kazmaya var, gübreyi bu çukura düşüreceğiz. Bakın.
Hmm.
Bakın. Bakın. Bir kazma darbesiyle gübreyi gömdük. Ama yalnız bu bahçe şu an teraslanmış. Biraz daha kolay ama eğer hozan bir alan, yani hozan dediğimiz kazılmamış yerdir. Yöre bir sözcük kullanıyorum.
Öyle bir yerdeysek ne öneriyorsunuz?
Öyle bir biraz daha zorlanırız. Yine aynı yöntemi kullan. Sadece kazmayı saplarken biraz daha gücümüz artar.
Peki şöyle yapsak, mesela siz burada sadece ocağın üst tarafına verdiniz.
Evet.
Peki bunu da açıklar mısınız? Neden üst tarafı? Çünkü eğimli arazilerde biz bilimsel bilgi olarak,
Şimdi alt tarafına zaten bakın bu arada gübre gömüldü. Eğer bunun alt tarafına vermeye kalksam ben nasıl vereceğim? Çünkü arazi müsait değil. Bir diğer tecrübe benim mesela çok ocak söktüm. Makine söktüm daha doğrusu. Bu ocağı söktüğüm zaman onun saçak kökleri genellikle şu yanlarda ve alttadır.
evet,
Şimdi buradan bu gübre suyu yediği zaman buraya gidiyor zaten. Ama bahçemiz düz olsaydı bu üste attığımız miktarı yine artırmadan yine 1 kilo yaklaşık her tarafına bir gömebilir.
her tarafı.
Ama bu bahçede başka türlü olmuyor. Yine bir tecrübemi daha söyleyeyim. Mesela şu ocağı suladığımızı varsayalım. Ben yaptığım için söylüyorum. Hatta şuraya hortumu koyalım mesela. Belki bir gün onu da çekeriz. Şuraya hortum atıyor mesela 2 saat sonra bu su hiç buradan belirti vermeden 3 sıra aşağıdan çıkar ocağın dibinden. Dolayısıyla eğer bu gübre yağmur erirse o eğimli olduğu için arazi ocağın alt tarafına inmesinde pek bir sorun olacağını düşünmüyorum. Ben genellikle bu şekilde uyguluyorum.
Teşekkür ediyoruz.